Hissemiz hangisi? KRVGD. Evet. Kervan Gıda. Burada durum neymiş? Şu anda sat konumunda. Temeline bakalım. Son çeyrek bilançosu henüz açıklanmamış. Yılbaşından bu yana %10.69'luk bir düşüşü var arkadaşlar. Son bir yılda %6,5'luk bir prim kaybı söz konusu. Yıldız Pazar hissesi Kervan Gıda. Şu anda sat konumunda gördüğünüz gibi 11.73'ün üzerine çıkmadığı sürece biz olumlu olamayız. Altta 11.15 var. Buraya kadar tekrar bir düşüş olur mu? Çok zannetmiyorum. Yani umarım gelmez oraya kadar. Ama gelirse de niye geldin demeyiz. Onu da söyleyelim. Şu anda sat konumunda ve negatif olduğunu söyleyelim. 11.73'ün üzerine çıkmadığı sürece Kervan Gıda arkadaşlar biz olumlu olamayız Kervan Gıda için. Evet, şu anda fiyatımız da 11.61.